Herkese kocaman bir günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden 25 Ağustos Salı. Saat şu an 8'i 5 geçiyor. Ve ben bugün itibariyle çalıştığım hastaneden ayrılmış bulunmaktayım. Daha doğrusu çıkış işlemlerinin yapılmasına henüz 1-1,5 saati var ama bugün son kez nöbet tuttum burada. Son kez beslenmelerimi yaptım biraz önce ve son kez bebeklerimi teslim ettim. İçim aslında bakarsanız biraz buruk. Yani aslında kötü bir burukluk değil. Olması gereken bir duygu olduğunu düşünüyorum. Yani yaşanması gereken bir duygu. Ya aslına bakarsanız bir tarafımda hala hiç çıkmayacakmışım gibi düşünüyor. Yani sürekli burada olduğum için hani şu an çıkıyorum ama klasik bir nöbet çıkışım, eve gideceğim, yatacağım, ertesi gün tekrardan gelecekmişim gibi bir hissiyat da var. Henüz sanki çıkacak olduğumu idrak edemiyorum. Ya da bu ilk istifam olmadığı için bünye alıştı. Bu da olabilir, bu da bir ihtimal. Bilmiyorum. Bu benim bu arada 3. istifam arkadaşlar. 3. istifa ettim. İlkini 2017 yılında vermiştim sonlarına doğru. Üniversite okumak için yurt dışına gitmeyi planlıyordum. Sıkıntılar oluştu vesaire. Ben 3 ay kadar ara verdikten sonra tekrardan bu kurumda çalışmaya başladım. Ondan sonraki istifamı 2020 yılının Ocak ayında verdim. Mart sonunda çıkmaya, daha doğrusu pardon Mart başında tam çıkacakken pandemi süreci başladı ve benim çıkamadım. Yani çıkmam yasaklandı. O yüzden 6 ay kadar kurumumda çalışmaya devam ettim. En son yanlış hatırlamıyorsam Temmuz'un 13'ü, evet 13'ünde istifamı vermiştim. İhbar sürecimi tuttum. Bugün itibariyle ihbar sürecim de sonlanmış bulundu. Son nöbetimden şimdi çıktım. Ay. Tam 4 yıldır buradayım. Geriye dönüp baktığımda o kadar çok yaşanmışlık var ki, o kadar çok biriktirdiğim anı, kazandığım, kaybettiğim arkadaşlıklar, hepsi iyi kötü bana tecrübe kazandırdı. Onu bırakın her şey bir yana edindiğim Tecrübe, iş anlamında kastediyorum. Belki bilmeyenleriniz vardır. Özel bir hastanede hemşirelik yapıyorum ama yoğun bakımda çalışıyorum. Yeni doğan yoğun bakım üzerine, yani bebek yoğun bakımda yaklaşık 4 yıldır çalışmaktaydım. 4 yıllık bir yoğun bakım tecrübesi kazandım ki bu çok kıymetli gerçekten. Bunun için kendimi şanslı hissediyorum aslında ve böyle bir kurumda çalışmaya başladığım için gerçekten bu konuda da kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü kurum olarak, çalışanlar olarak, hastane çalışanları olarak gerçekten çok memnundum. Çalışmaktan zevk aldığım bir kurumdu. Arkadaşlık ortamım gerçekten çok güzeldi. Ama her şeyi tadı kaçmadan bazen noktalamak gerekiyor, bırakmak gerekiyor. Yeni başlangıçlar yapmak gerekiyor kimi zaman. Durağanlaşmamak gerekiyor. Bilmiyorum. Kendimi geliştirmeyi seven bir yapım var ve bir noktadan sonra hayat benim için çok durağanlaşınca, yani bu daha doğrusu gelişim anlamında kastediyorum. Yoksa hani bir yerin bana bir şey katması gerek. Yoksa klasik hani herkesin hayatı hemen hemen ayrı. Herkesin bir iş hayatı var, herkesin bir özel hayatı, sosyal hayatı, iş, ev vesaire modunda herkes. Modunda. Hani bu tarz bir durağanlıktan bahsetmiyorum. Çalıştığım yerin bana bir şey katmasını bekliyorum ben. Çünkü o monotonluğa bağladığınız zaman bir durağanlık dönemi yaşıyorsunuz ve ondan sonra tamamen gelişime kapalı oluyorsunuz. Yani ben oldum noktasına geliyorsunuz ve ben oldum dedikten sonra tamamen artık bütün her şeyi, bütün alımı kapattığınız için kendi gelişiminize dair o noktada zaten isteseniz de gelişemiyorsunuz. Hep o noktada saymaya başlıyorsunuz. Ben bunu hiç sevmiyorum. Ama bazen mevcut şartlardan kaynaklı olarak artık gelişebileceğim bir alan, bir yer kalmadıysa sana ait, o zaman ufak tatlı değişiklikler yapılması gerektiğini düşüncesindeyim. Ve ben bu değişikliği biraz daha köklü yapma kararı aldım aslında bakarsanız. 18 yaşında buraya başladım. Şu an 22 yaşındayım. Hatta birkaç ay sonra 23 olacağım. 23 kulağa çok korkutucu geliyor. Neyse, 23 henüz hazır değilim. 22 diyelim biz ona. 22 yaşındayım. Ve artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissettim. Yeni başlangıçlar dediğim gibi her zaman güzeldir. Bazen güzel bir hikayenin başlayabilmesi için bir diğerinin son bulması gerekiyor. Ben de buradaki hikayemi bu yüzden noktalama kararı aldım. Daha güzel hikayelere başlayabilmek için, yeni temiz bir sayfa açabilmek için hayatımda. Bu benim için sadece bir iş değişikliği değil.
Köklü bir değişiklikten kastım da buydu aslına bakarsanız. Babam, annem ve babam, özellikle babam küçüklükten beri bana hep şey derdi. Öğrencilik zamanlarımda, öğrencilik yıllarımda şikayet ettiğim zaman ders çalışmaktan vesaire, bu yılların kıymetini bil. Çünkü sonra da çok arayacaksın. Çalışma hayatına girince göreceğim ben seni. Bu lafları o kadar çok duymuşumdur ki ondan. İnanmadım. Hiç düşünmedim. Çünkü iş hayatına giriyorsun, büyümüş oluyorsun, kendi paranı kazanıyorsun, maddi bağımsızlığını alıyorsun, geziyorsun, tozuyorsun. Hani o zamanlar tabii ki bu çok güzel bir şey. Yani şu anda çok güzel bir şey kesinlikle. Maddi bağımsızlığını kazanmak gerçekten çok kıymetli, çok değerli, çok da güzel bir şey. Ama ben bunu çok erken yaşta yaşamaya başladım. 18 yaşında, çünkü liseden mezun olur olmaz direkt burada çalışmaya başladım. Şu an geriye dönüp baktığımda keşke okusaydım da diyorum. Buraya başladığım için pişman değilim. Dediğim gibi çok güzel tecrübe edindim, çok güzel arkadaşlıklar kazandım. Ama öğrencilik hayatında ne yalan söyleyeyim aramadım değil. Şu anda artık birazcık da öğrenci olmak istiyorum. O yüzden buradaki hikayemi sonlandırma kararı aldım. Biliyorsunuz üniversite tercihinin açıklanmasına çok az bir süre kaldı. Ben de sınava girdim ve tercihlerin açıklanmasını bekliyorum. 5 Eylül'de İstanbul Üniversitesi'nin düzenlediği YÖS sınavı da var. Ona da gireceğim. Oradan da bir şansımı deneyeceğim. Ama orası olmazsa ÖSYM sınavından sonuçlarıyla kesin bir yere tercih yaptım. Zaten daha doğrusu açıklanmasını bekliyorum. 29'una kadar en geç açıklanacağını söylediler. Yani en fazla 4 günümüz kaldı. Belki siz bu videoyu izlediğinizde çoktan açıklanmış da olabilir. Bilmiyorum. 4 gün içerisinde bunu editleyip yayınlayabilir miyim? Emin değilim. Evet, ben o yüzden bu değişiklik dediğim gibi benim için köklü bir değişiklik. Çünkü sadece hastaneden ayrılmıyorum. Ben iş hayatıma son veriyorum geçici bir süreliğine. Öğrencilik hayatıma geri dönüyorum. Ve üniversite tercihlerimin hepsi İstanbul'da. Yani aynı zamanda üniversiteyi kazandığım takdirde benim için bir il değişikliği olacak. O yüzden gerçekten bunun için heyecanlıyım. Buradan ayrıldığım için hafif bir burukluk var içimde. Ama dediğim gibi güzel bir burukluk, yaşanması gereken bir burukluk. Daha önce istifa ettiklerimde açıkçası daha çok üzülmüştüm. İlk istifamda buradan ağlaya ağlaya gitmiştim ama şu an o şekilde değilim. Çünkü bu hikayenin artık burada noktalanması gerektiğini biliyorum. Burasının artık benim için miladını doldurduğunu hissediyorum. Yeni tecrübeler edinmek, yeni insanlar tanımak, yeni bir hayat başlatmak istiyorum kendime. Kendimi geliştirmek istiyorum.
Diplomamı yükseltmek istiyorum. O yüzden bu kararı aldım. Aslında daha önce alınması gereken bir karardı. 4 yıl çünkü az buz bir zaman değil. Yani şu an üniversiteye başlamış olsam 18 yaşında mezun olmuş olacaktım. Şu dakika artık çalışma hayatına başlayacaktım. İşler bende biraz tam tersi gitti ama hiçbir şey için geç olduğunu düşünmüyorum. Okurken aynı zamanda çalışma fırsatım da var. Tecrübe edindiğim için böyle bir avantajım da var. Evet, üniversite okuduğum zaman yaşıtlarımdan biraz büyük kalacağım ama olsun. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Evet, burada son kez oturuyorum. Bu anıma siz de şahitlik edin istedim. Biraz sonra giyineceğim. İnsan kaynaklarına gideceğim. Çıkış evraklarımı imzalayacağım. Buradaki arkadaşlarımla vedalaşacağım. Evet. 4 yıl. Geriye dönüp baktığımda zaman ne kadar da çabuk geçiyor aslında, değil mi? Yaşarken o kadar fark etmiyorsunuz, anlamıyorsunuz. Hızlı geçiyormuş gibi gelmiyor. Çok yavaş geçiyormuş gibi geliyor aksine. Bu zaman hiç geçmiyor gibi geliyor. Hele o nöbetler, bitmeyen 24'ler. Ama şimdi geriye dönüp bakıyorum da 4 yıl. Koskoca 4 yıl. Her günüm burada geçti. 2 gecede bir buradaydım sürekli. 2 pazardan birinde 24 tutuyordum. Yoğun bir çalışma temposundaydım aslında bakarsınız. Gerçekten ve bu beni psikolojik olarak da yıpratmadı desem yalan olmaz. Çünkü yoğun bakım adı üstünde ve bebeklerle ilgileniyoruz. Gerçekten yorucu bir birim aslında bakarsanız. Severek yapılması gereken bir iş, sevmeyen insanın kesinlikle yapabileceği bir iş değil ama aynı zamanda psikolojik olarak da sizi çok yıpratan bir süreç. Gece nöbeti çünkü bir kere zaten çalışma saatleriniz biyolojik saatinize aykırı doğal olarak. Yeme saatiniz farklı, uyku saatleriniz farklı, çalışma saatleriniz farklı, her şeyiniz farklı. Nöbetten çıkacağım, bir yere gideceğim. Uykum var deli gibi ama arkadaşımla da buluşmak istiyorum veya gitmem gereken bir yer var. En basitten yaz ayı havuza gitmek istiyorum, denize gitmek istiyorum ama çok da uykum var. Ya planımdan vazgeçeceğim, sosyal hayatımı minimalize edeceğim. Eve gidip uyuyacağım, uykumu alacağım. Veyahut da uykusuz bir şekilde nereye gitmek istiyorsam oraya gideceğim. Ama tamamen fiziki olarak orada bulunacağım. Ruhsal olarak kesinlikle orada bulunmayacağım. Çünkü gözlerimden deli gibi uyku akıyor olacak.
Böyle fedakarlıklar maalesef ki yapmamız gerekiyor biz sağlıkçılar olarak. Yoğun geçen nöbetler üstüne bazen gerçekten aralıksız uyuduğumu biliyorum. 12 saat. 12 saati bırakın aramızda kalsın. 24 saat aralıksız uyuduğumu bile biliyorum. Bir kere oldu ama oldu. Nöbet çıkış sabah 10'da uyandım ve bir sonraki sabah 10'da kalktım. Ve hiç uyanmadım. Sadece gece bir kere uyandım, telefonuma baktım ve geri yattım. Ne yemek, ne lavabo, hiçbir şey. Evet, bunu gerçekten yaptım. <sighs> Yani böyle bir çalışma ortamından çıktığım için de aslında birazcık ara vermek için. Gerçekten bu araya çünkü çok ihtiyacım vardı. Çünkü artık gerçekten tükendiğimi hissediyordum. Öğrencilik hayatımı özlememdeki en büyük sebeplerden biri de bu olabilir. Çünkü yoğun çalışma hayatı, yoğun çalışma temposu beni çok yordu. Birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Birazcık sosyal olarak kendime yatırım yapmaya ihtiyacım var. Sadece iş anlamında değil, sosyal yatırımda. Gitmek istediğim kurslar var, almak istediğim eğitimler var. Biraz da onların üstüne yoğunlaşmak istiyorum. Evet. Arkadaşlarım şimdi beni aşağıda bekliyorlar. Onları daha fazla bekletmeyeyim, onların yanına gideyim. Buraya böyle bir anı kaydettiğim için aslında mutluyum. Bir anda çok duygusallaştım şu an. Ağlamayacağım. Hayatın ne göstereceği gerçekten hiç belli olmaz. Burayla kötü ayrılmıyorum, iyi bir şekilde ayrılıyorum. Dediğim gibi çalıştığım kurumu, çalışan arkadaşlarımı, insan kaynakları açısından, başhemşirem olarak hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Hiçbiriyle kötü ayrılmıyorum kurumla. O yüzden hayatın ne getireceği belli olmaz. Belki yıllar sonra tekrardan yolum buraya düşer. Belki tekrardan burayla bir yola çıkmaya karar veririm. Bilmiyorum. Hayat sürprizlerle dolu. Plan yapıyoruz ama o planların nasıl gerçekleştiğini veya gerçekleşebileceğini biz bile bilmiyoruz yani. Ama plan yapmaktan da vazgeçmiyoruz. Hayat da zaten böyle. Sen plan yaparken başına gelenler değil mi? Şu an artık hayatıma tamamen yeni bir sayfa açıp burayla vedalaşıyorum. Ve bu anıma siz de şahitlik edin istedim. Burada bir anı olarak kalsın istedim. <sighs> Böylesine ufak çaplı bir dertleşme gibi oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ben arkadaşlarımı daha fazla bekletmeyeyim, artık onların yanına ineyim. Bu da böyle bir video olsun. Konuşmalı, sohbetli.
Kendinize çok iyi bakın. Artık hastanede çalıştığım bir video daha ne zaman gelir, gelir mi? Hiçbir fikrim yok. Belki bu sizinle hastanede paylaştığım son video da olabilir. Bilmiyorum. Dediğim gibi hayat ne gösterecek belli olmaz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve son kez.
Teşekkürler.